ABCD eşkenar dörtgeni DE boyunca katlanınca A köşesi BC üzerindeki A üst noktası ile çakışmaktadır. Şimdi bu şekilde çakıştı. Ben hemen ilk şekli çiziyorum arkadaşlar. Şuradan ilk şeklimizi şöyle çizmiş olayım. Bu şekilde çizdik. Burası A noktası oldu. Bunlar birbirine eşit oldu. Buradaki açıortay, buradaki açı şununla bu aynı açı. Tabi burada da yine açıortayımız var. Buradaki uzunluk neyse buradaki uzunluk bunun aynısı, bu da onun aynısı oldu. Şimdi bize EB uzunluğu ile şuradaki değerin toplamını 10 birim olarak vermiş. Bu buraya eşit olduğu için burası 10 birim. Yalnız burada A ile C noktalar arasındaki uzaklığı 16 birim diyor ama bu 12 birim olmalı arkadaşlar. Çünkü 6 birim olursa şıklarda tam sayı çıkmaz. Burası 12 birim alalım. Ona göre düzeltmiş olacağız sevgili arkadaşlar. Şöyle yapalım bakın. Buradan köşeden köşeye çizdim. Bir kenarı 10 birimse, bir kenarı 10 birimse biz şunu yazabiliriz. Burası 10 birim, burası 10 birim. Diğer köşegenini çizdiğimizde, bu köşegenini çizdiğimizde arkadaşlar köşegenler birbirini dik keser. Buradaki uzunluk 6 birim, buradaki uzunluk 6 birim. O zaman burası 8, burası da 8 olmalı. 6, 8, 10 üçgeninden dolayı. Bu durumda köşegen uzunlukları 16 çarpı 12 bölü 2'den 96 olarak alan değerini bulabiliriz. Ama dediğim gibi burasının 12 olması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde soruyu çözmüş olduk.